Merhaba, ben Mehmet Akif Çınar. Bugün Bagrir ismiyle bilinen Fas mutfağına ait bir tarifi sizlerle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Tarife kullanacağımız tüm malzemeleri tek bir kasede birleştirerek başlıyoruz. Malzemeleri hem bardak ölçüsüyle hem de gramaj ölçüsüyle açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Bunun için bir su bardağından bir parmak eksik 2 bardak irmiği bir kaseye alıyorum. Üzerine bir çay bardağı dolusu un ekliyorum. Yarım paket 5 gram instant maya ve 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da şeker ekleyerek tüm bu kuru malzemeleri ilk önce karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra kuru malzemelerin üzerine 500 ml 2,5 su bardağı ılık su ekliyoruz. Tüm malzemeleri mutfak robotunun haznesine ekleyerek de hazırlayabilirsiniz. Eklediğimiz kuru malzemeler ve suyu bir blender ile iyice karıştırarak eziyoruz. 3-4 dakikadır blenderla eziyorum. Gördüğünüz gibi bir miktarda köpürme oluyor. Şimdi blender'ı bir kenara bırakıyorum. Şimdi diğer iki malzemeyi ekliyorum. Bu tarif hem maya hem de kabartma tozu kullanılarak hazırlanan bir tarif. Bir pakette içine kabartma tozu ekleyip ve biraz daha lezzetini arttırmak adına balkabağı baharatı ekliyorum. Bu kullandığım baharatların hepsini açıklamalar kısmındaki internet sitesi üzerinden inceleyip sipariş verebilirsiniz. Daha sonra bir tel çırpıcı ile tekrardan karıştırıyorum. Mayalı bir hamur olduğu için üzerini bir kapak veya bir streç filmle kapatarak yaklaşık 15 dakika boyunca hamurun bir miktar mayalanmasını sağlıyoruz. Ardından pişirmeye geçeceğiz. Hamur 15 dakika dinlendikten sonra bir miktar daha kabarmış oluyor. Artık pişirmeye geçebiliriz. Pişirirken tava çok sıcak olmamalı. Eğer yapışmaz bir tava kullanıyorsanız yağlamanıza gerek yoktur. Fakat yapışmaz bir tava yoksa tabanını çok az bir miktar sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Tava yavaş yavaş ısınırken karışımı tavaya döküyorum. Piştikçe üzeri göz göz olup delikler açılmaya başlıyor.
Üzeri tamamen göz göz olduktan sonra, altı da kızardıktan sonra pişmiş demektir. Servis tabağına alabiliriz. Hepsini pişirdim. Yakından deliklerini nasıl kızarmış olduğunu da şöyle sizlere göstereyim. Oldukça güzel ve farklı bir tarif. Kahvaltılarınızda gönül rahatlığı ile yapabilirsiniz. Bu tarifin özelliklerinden biri de bal ile servis edilip bal ile tüketilmesi. Ben de şöyle üzerine biraz bal döküyorum. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.
Tütsülenmiş toz biber, balkabağı baharatı ve yapay zekanın tasarladığı baharat gibi birbirinden farklı baharatların bulunduğu seti de açıklamalar kısmındaki internet sitesi üzerinden ulaşıp sipariş verebilirsiniz.
Diğer tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.